Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız ve bu bölümde Acuze ile oynuyoruz. Uzun süredir Acuze ile oynamıyoruz. Oyun sonu bir build yaptım. Eğer çalıştırabilirsek gayet eğlenceli olacak. Öncelikle adaklarımıza şu morimizi koyalım. Şimdi hemen anlatıyorum size hızlı bir şekilde avantajlarımızı. Öncelikle arkadaşlar ecelden kaçış yok var. Oyun sonunda eğer ayakta bir totemimiz kalırsa, bakın e, silmiş olursa hiç çalışmıyor yani. Bütün totemleri silmiş ol- olurlarsa altı tote- totemi de. Ama eğer ayakta bir totemimiz olursa o totem efsunlu bir toteme dönüşüyor. Ecelden kaçış yok. Zayıf durum etkisi uygulanıyor bütün kurbanlara kırılmadığı süre boyunca. Tek atıyoruz ve buna ek olarak çok da güzel bir özelliği yüzde dört hız veriyor bize. Acuze zaten yavaş bir katil olduğu için yüzde dört hızla birlikte eğer çalışırsa totemimiz, yani boş bir totem, sönük bir totem, efsun bir toteme dönüşürse oyun sonu mükemmel olacak. Tek atacağız, vurduğumuz kurbanı yere düşüreceğiz. Kurbanlar tabii paniğe kapılacaklar. Kapıyı açıp kaçmak isteyebilirlerse eğer kan bekçisi devreye giriyor burada. Kapı açıldıktan sonra birisini kancaya asarsam arkadaşlar dört sa- dört saniye diyorum, özür dilerim. altmış saniye boyunca, yani bir dakika boyunca kapılar kapanıyor. Yani mahluk engelliyor. Çıkış e, yasak. Çıkamıyorlar. Çok eğlenceli oluyor. Ama tabii ki kapıyı açmaları gerekiyor. Kapıyı açtıktan sonra birisini asacağım. Bu şekilde kendimiz de açabiliriz kapıyı duruma göre. Anlıyorlar o şekilde ama deneyeceğiz. Elimden geleni yapacağım. Diğer avantajımız arkadaşlar çanak patlaması, çanak çömlek patlaması. Bu da birisini astıktan sonra yüzde yirmi beş geriliyor. Bu süre zarfında e, son böyle bir iki jeneratör kala özellikle çalıştırmamız gerekiyor ki bunu herkesi böyle en azından iki defa falan asalım. Oyun bittikten sonra direkt bir şekilde mor yapmak için ve biraz da Gen Rush'ın önüne geçmek için çanak çömlek patlamasını aldım. Çünkü e, oyun son iki, bir iki jeneratör kala böyle je, güzel bir şekilde devreye atarsak, tuzakları iyi bir şekilde yerleştirebilirsek biraz kontrol altına almaya çalışacağım çanak çömlek patlamasıyla. Ama biraz zaman kazandıracak bize. Bitsin yani, oyun bitmesi sorun değil. Bittikten sonra başlayacak zaten. Ve bu süre zarfında en güzeli en sona takıntılı hariç arkadaşlar. Kime vurursak nişan kazanıyoruz. En fazla sekiz nişan kazanıyoruz. Her kazandığımız nişan bize yüzde beş saldırılarda bekleme süresini düşürüyor. Bu sekiz nişan olduktan sonra vuruyor, animasyon çok hızlı geçiyor. Arayı açamıyor yani. Katille kurbanın arasındaki mesafe çok açılmıyor animasyon hızlı geçtiği için. Hemen vurduktan sonra bir tane daha vuracağız. Bu özellikle ecelden kaçış yokla birlikte, yani hemen bir tanesine vuracağım. Nişanlarım doluyor. Hemen yanında başka birisi varsa ona vuracağım. Hızlı hızlı böyle herkesi yere yapıştırıp e, direkt bir şekilde eğer mori yapabilirsek mori yapacağız. Bu şekilde eklentilerimize gelecek olursak paslı pranga aldım. Kurban hayal, takıldığında hayalet tuzaklar kurban e, takıldığına belli etmiyor. Yani tuzak acuze sureti doğurmuyor. Normalde biliyorsunuz acuze sureti doğuyor tuzağa bastığı zaman. Anlamıyor tuzağa bastığını. İlk avantajımız, özür dilerim, eklentimiz bu. Diğer eklentimiz de bataklık orkidesi. Mükemmel bir eklenti. Hayalet tuzağı kurarken süresini önemli ölçüde düşürüyor. Yani üçgen çiziyor. Onu çok hızlı çiziyor. Çok güzel bir eklenti bu da. Hızlı hızlı, çok hızlı olmamız lazım çünkü. Hemen tuzakları yerleştireceğim ve mevzuya başlayacağız. Bu şekilde Acuze'yle de uzun süredir oynamıyoruz. Hemen hazır verelim arkadaşlar ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim.
Ve ana yuvası geldi arkadaşlar. Kızıl Orman. Sonunda ard arda üç kere gelen Macmillan haritasından ve saniyesinde kırılan totemlerimden sonra. Ya en azından farklı bir harita geldi. Buna da seviniyorum yani şu an. Tuzağı niye koyamıyorum? Ve tuzağı yerleştirelim. Hızlı bir şekilde tuzaklarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Oyunun sonunda da istediğim olayı yapabilirsem o kadar harika olacak ki. Bakalım nereye gitti? Nerede? Burada galiba. Sesi geliyor çünkü. Vurmadı. Garipti gerçekten. Neden vurmadığını anlayamadım açıkçası. Güzel. Tam oraya doğru git yavrum. Win torbası var galiba bunda. Güzel. En azından hızlı bir şekilde bir tanesini halletmiş bulunduk. Hemen oraya gidiyorum şimdi. İlerideki jenleri hemen devreye atacağım bu arada. Burası niye yanıyor lan? Biri tuzağı yakmış burada galiba. Bakayım. Yo. Hemen şöyle tuzaklarımızı birer ikişer atalım buralara ki. Ee, şey yapalım. Bir yandan da şu içeri şuraya bir tane fırlatsam yeter. Şu çanağı kullan. Merhaba. Selam. Selam yalnızlık. Güzeldi. Anlamadı bile nereden geldiğini. Güzel. Yani çanağı aslında çanak almasak da olur ya çanağı. Ulan takıntılıymış be. Allah seni kahretmesin. Takıntı. Bütün nişanlarım şu an bütün emamı götürdü bu serseri benim. Bütün emamız gitti. Böyle yapalım. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok kardeşim. Seni mecburen asacağım çünkü baştan toplayacağız yani olayları. Nereye gitti? Şuraya tekrar kuralım. Arkadaşlar kritik yerler ya. Düştü mü o? Düşmedi değil mi? Neyse paletten kurtulduk en azından. Yine D V D'nin garip şeyleri. Ses geliyor, görüntü yok. Şuraya bir çanak atabiliriz aslında. O tuzağıma mı basıyor benim o? Galiba tuzağıma basıyor. Tamam. Şöyle şuraya bir tane tuzak sallayalım. Ee, şuraya da sallayalım. Buradan çünkü zıplıyorlar arkadaşlar. Fıkır fıkır zıplıyorlar buradan biliyorsunuz. Merhaba. Uçan tekme attım vallahi sana. Git kardeşim. Aynen öyle. Bak tam tahmin ettiğim gibi buraya gelecekti ama buraya gelmesine tabii ki mahzen burada mı? Mahzen buradaymış aslında. Mahzene peki Acuze eğer mahzene sokarsa ne olacak? <laughs> Çıkarmayacak, bu kadar basit. Hemen şöyle en arka köşeye asalım kardeşim seni. Kötü dağıldılar ya. Çok kötü dağıldılar. Aslında nişanlar şu an altıydı ama o Leon bizi mahvetti gerçekten. O Leon'u asmamak lazım ya. Şimdi e, nişanları hızlı şekilde toplayacağım. Arkadaşlar toplayıp toplayıp şey yapacağız. Bu saatten sonra. Burayı iyice asalım ki buradan e, onu çıkarsa bile onu çıkaranı asarız. Böyle hızlı hızlı devam ederiz olaylara. Bakalım çanaklık bir şey var mı orada?
Merhaba. Abi yine mi Leon ya? Yani ne yapayım ben şimdi seni kardeşim? Yine Leon geldi. Allah seni kahretmesin. Dur şuna da bir tane vurayım da bari çıkarken. En azından bir nişan. O da çıkmadı oradan. <laughs> Neyse. Abi bütün yani bir nişan şey yaptırmadı ha. Sana direkt mori atacağız gözüküyor. Toplattırmadı nişanları. Geçen oyunda da var ya. Takıntılı hep böyle biliyor musun? Alıyorum ya hep böyle takıntılıyla karşılaşıyorum. Hep diğerleri böyle hayalet. Tamam mı? Tak- takıntılı her yerde ama. Bir tane çanağı da kullansaydık iyiydi. Bunlar yaralı bir şekilde devam ettiklerine göre arkadaşlar. Bir dakika buraya bakmam lazım. Evet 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 buradalar. Hemen buraya çanak atmam gerekiyor. Buraya tuzak atmam gerekiyor. Şimdiki oraya o da bitti lan yalnız. Bir dakika. O da bitti. Bunu salmamam lazım ya. Bu geri dönmek isteyebilir. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oraya hemen gideyim. Oraya hemen gidelim. Gidemiyorum da. Bu şey mi? Bu yine Leon muydu? Allah seni kahretmesin. Diğer serseri nerede? Diğeri de orada yukarıda tuzağım var mı? Bilemedim. Bakayım var mı? Var orada bir tuzak. Belki oraya basabilir. Ah be yavrum be. Ah be yavrum. Şu soldan gitsene be. Bir soldan gitsen o kadar güzel olacak ki her şey. Tamam bunu burada yakalarım herhalde. Win torbası atıldı mı yine? Win torbası yine atıldı. Hop oraya doğru gitti mi o? Bunu yakalayamam ki burada. Bu Allah'ın cezasını yakalayamayacağım. Şuradaki jeneratöre tekrar bir bakalım. Neler olacak? Hala orada. Orada mı bu hala? Bak bak bak. Tam sen bir faresin ya. Tam bir faresin. Tam tam. Tam bir faresin. Bir de yaralı yapmaya çalışmaları yok mu serserilerin? Bir de yaralı yapmaya çalışmaları yok mu? Oraya yavaş yavaş gelmiş abi. Tamam mı? Tıkır tıkır orada minik minik böyle yapıyor jeneratörü. İki jen mi kaldı? Bunu korumaya almam lazım ya bu arada. Leon'u direkt öldüreceğim ya. Leon direkt ölmeli yani. Ama o Leon'u iyileştiriyorlar. Güzel. Bunu da ikinci asılışı. Bir tanesine nam nam gum gum yapalım ki üç kalsınlar. Daha e, kolaylaşır işim bu arada. Bir dakika. Işınlanmam lazım oraya. Buradan Meg gerçekten yaptığın oyun bu mu kardeşim? O karşıya da gitmem lazım bu arada. Bir dakika. O karşıya da gitmem gerekiyor. Buraya da gitmem lazım. Dur bakalım neler olacak. Bunda win torbası var mıydı ya? Tam hatırlayamıyorum. Var galiba.
Güzel. Buna nam nam gum gum atamıyorum. Dur bakalım, dur bakalım. Bitsin. Tam istediğimiz gibi gidecek mi olaylar? Onu oradaki jeneratörü kurtarabildim mi? Kurtaramadım. Tabii ki kurtaramam ya. Ama şimdi o şeyi cezalandırabilirim. Ee, o fe şey de oturdu oraya. Nia da oturdu büyük ihtimalle. Onu hemen bir cezalandırayım ben. Şimdi onu iyileştirmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Jen'i bitirdiler ya. Jen'i bitirip arkadaşını iyileştirecek. Yani öyle bir şeyler tahmin ediyorum. Bak tam tahmin etti. Aa, iyileştirmiş bile. Vay serseri vay. Jen'i bitirdin. Arkadaşını iyileştirdin. Sonra sonra bunu da öldürürüm de şimdi nişan toplamak istiyorum ya. Yukarı çıksın bakalım o be. O bir yukarı çıksın arkadaşlar. Ben yapacağım biliyorum onu. O serseriye, o serseriyi biliyorum ne yapacağımı. Abi bu çok güçlü spotta ya. Gerçekten çok güçlü spotta. Ve yukarı çıkması lazım. Hadi yavrum son asılışları ya. Son asılışları. O da mı bitti? Seni Allah kahretmesin. Nerede abi bu? Bunun kaçıncı asılışı şu an? Bunun kaçıncı asılışı şu an? Şimdi buna mori yapamıyorum maalesef. Ee, buna maalesef mori yapamıyorum. Şuraya doğru gideceğiz. Bir yerde bunları tut, top, tutayım arkadaşlar ben yerde. Bir yerde tutayım bunları. Açın bakayım kapıyı. Dur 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 kaçmayın kaçmayın kaçmayın. Kaçmayın sakın kaçmayın. Sakın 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 sakın. Hop. <laughs> Ulan! Ulan! İçimize attı serseri, görüyorsun değil mi? Aa, sen nereye gidiyorsun? Gitme. Gitme, sana muhtacım, gitme. Serseriye bak, gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun? Bir de arkasını dönerek böyle gitmesi yok mu? Pis serseri ya. Al bakayım buraya. Nam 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 gum gum gum. Güzel güzel güzel. Oh. Doyduk abi. Güzel, biraz daha sürelim. Sen nereye? Sen öyle var mı kaçmak? Öyle yapın jeneratörleri, asılın asılın <laughs> makinalara, ondan sonra sürünerek git ha. Öyle mi? Oh. Sen de bir kalbini yiyelim. Güzel. Şimdi ortadaki eleman neredeydi? Yukarıda düşürmüştüm ben onu değil mi? Dur bakalım onu e, bulabilecek miyiz? Ona da gerçi mor yapabiliyorum galiba şu an ben ama kapaktan kaçmazsa yapacağız moru. Aha bak sesi geldi. Sen de mi kapıdan kaçacak, kaçacaktın? Gel bakayım buraya. Oh! Ye aslanım, ye koçum. Afiyet bal şeker olsun. <laughs> Abi uzun süredir yapamamıştık şunu ya. Kan bekçisi artı ecelden kaçış yok. Anlayamadılar var ya, kapıyı açtılar falan tam zamanında. Çok şu an tam istediğim şeyi yaptım sonunda. Yani üç dört oyun sonra yapabildik.
Hadi bakalım. Artı bir mi aldık? Güzeldi. Güzel bir sürprizdi. G G. Diyor ki dört kill, iki avantajla diyor dört kill almak diyor harika diyor. Evet kardeşim. Aynen. Çok eğlenceliydi. Gerçekten mükemmel eğlenceliydi abi. Yani o iki avantajı aldıysak bir sebebimiz var değil mi? Oyun sonuna herkesi bekletiyorum. Herkesi mor yapmak için. Herkesin D tukunda nam nam gum gum. Bu da bir sonuçta stratejidir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyunun bütün şeylerinden yararlanıyoruz. Bize verdiği her şeyden. Bak sen almışsın. Direnç almışsın. Kedi almışsın. Demir irade almışsın. Kum torbası almışsın. Bütün meta şeylerini koymuşsun. Ondan sonra gelip burada bana tantana yapıyorsun. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz arkadaşlar D B D videolarına. Uzun süredir de Acuze ile oynamıyorduk. E, video hoşunuza gittiyse eğer bir saniyenizi ayırarak video beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Farklı avantaj dizilimleriyle oynayacağım Acuze ile. Merak etmeyin. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.